Someone wrote this song before, and I could tell you where it's from.
Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir haftalık bir aradan sonra yeniden kamera karşısındayım. Arkadaşlar çok fazla koşturma içerisindeyim ve geçen hafta video atamadım. Fark eden arkadaşlarım olmuş mudur bilmiyorum ama fark eden birisi varsa da buna mutlu olurum. Çünkü yokluğumun fark edilmesi beni mutlu eder. Bugün ne yapıyoruz? Size burada bir giriş videosu çekeceğim. Bir haftalık kısa kısa vloglar çektim. Ev içerisinde yaptıklarımız, ders çalışma rutinlerim, Ege ile yaptıklarımız, eşimle yaptıklarımız vesaire. Kısa kısa hızlı bir haftayı izleyeceksiniz. Sonrasında videonun sonunda KPSS ile ilgili konuşacağız. Neredeyim, hangi konudayım, hangi dersteyim, neler bitti, neler yapıyorum, amacım, hedefim nasıl, nasıl ilerliyorum gibi soruları cevaplayacağım. Sizinle birlikte bunları konuşacağız. Merak ettiğiniz herhangi bir şey olursa da yorumlarda yazmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi ben oraya bakıyorum ve size elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Şimdi siz haftanın bütününü izlerken ben kendime bir kahve yapacağım. Ondan sonra kahve içtikten sonra videonun sonunda sizinle görüşmeyi bekleyeceğim. Size iyi seyirler diliyorum. Videonun sonunda görüşürüz. Ders çalışma serüvenime hoş geldiniz arkadaşlarım. Saat 2 itibariyle oğlumu uyuttum ve hemen masanın başına oturdum. Tarih tekrar yapıyorum. Soru çözümü videosu izliyorum. Burada Gökhan Hoca'nın soru çözüm videolarına bakıyorum. Size hızlıca bir çekim yaptım ama kaç saatimi aldı inanamazsınız. Çözüm videolarını bitirdikten sonra Ramazan Hoca ile yeni konuya geçiyorum. Yeni konuda önce dinliyorum, tekrarımı yapıyorum. Aklıma takılan yerleri bir kez daha okuyorum. Size her anı çekemedim tahmin edersiniz ki. Çünkü videonun süresi inanılmaz uzun olacaktı. Bu yüzden hızlı hızlı gösteriyorum. Ders çalışmaya devam ederken eşimden bir kahve desteği geliyor. Canım eşim, tekrardan çok teşekkür ederim. O an gerçekten çok iyi geldi bana. Çalışmalarımı bitiriyorum ve hızlı bir şekilde aşağı iniyoruz arkadaşlar. Çünkü Diyarbakır'da inanılmaz bir kar yağdı. Hava çok güzeldi. Kar yağdığı için yumuşaktı. Biz de hep birlikte kar topu oynadık. Kar savaşı yaptık. Birbirimizi <laughs> yuvarladık. Ailecek güzel vakit geçirdik. Sonra eşimle sıcacık bir kahve içtik. Kar yağarken karı izleyerek keyifli bir an yaşadık. Sonrasında tabii ki bizimkiler oyuna devam ettiler. Her yerde <laughs> yuvarlandılar arkadaşlar. İnanılmaz eğlendi. Ben de eğlendim tabii. Araya kendimi de katıyorum size. Bu güzel kar yağışını göstermeye çalışıyorum. Egemen'in rollerini de görün <laughs> istedim. Bizi çok güldürdü. Yani bana kar topu atın ben de yere düşeyim bayılayım falan numarası yaptı. Neyse kardan adamımızı yaptık ve oğlumla bir akım çektik.
لو حتى تروح بطلوع الروح مقبول، بتمنى تزول ملامحك من بالي تزول لو حتى تروح.
Günü orada kapattık ve ertesi güne geçiyoruz. Mükemmel bir gün batımıyla sizi karşılıyorum. Akşam çekmeye başladım çünkü gündüz hiç ama hiç vaktim yoktu. Ege ile ilgilen, ev işlerini hallet derken zaten akşam oldu. Güzelce gün batımını izleyip keyif aldıktan sonra hemen masa başına geçeceğim. Ders çalışacağım uzun bir süre. Henüz çalışamadığım saatleri telafi etmek amacıyla masanın başına oturuyorum. Hızlı bir şekilde soru çözümüne başlıyorum. Tarihte ilerlediğim konuların sorularını çözmekle devam ediyorum. Soru çözümü bittikten sonra havanın soğukluğuna dayanamayıp hemen bir anne keki yapmak istedik. Eşimle birlikte hızlıca bir kek yaptık. Onu fırına attıktan sonra ben tekrar masa başına oturacağım tabii. Size burada tarif vermiyorum ama görün diye her anı çekmeye çalıştım. Tam anlamıyla bir anne keki bence. Sadece kakaolu yaptık, sade yapmadık. Genelde benim annem sade kek yapardı. <laughs> O yüzden bu detayı söylemek istedim. Kek yapım aşamasıyla sizi baş başa bırakıyorum. Devamında geliyorum. Kekleri fırına attık ve pişmek üzere. Ben tekrar masa başına geçmiştim bu arada. Canım eşim yine masaya kekimi çayımı getiriyor. Çalışmaya devam ediyorum ve günü burada kapatıyorum.
Kahve yapıyoruz.
Evet. Şimdi oyun mu oynayacağız seninle?
Şimdi oyun oynayacağız seninle.
Ne oyunu?
Ne oyunu?
Söylesen.
Kütüphanecilik.
Kuzu bahaneli.
<laughs> Evet. Ege ile birlikte kahve yapacağız. Şimdi ben bundan içeceğim. Hemen kahvemi koyuyorum. Makinemi çalıştırıyorum. Kendimi de sansürlüyorum. Ne yapalım? Flat white yapalım.
Kahve değil mi?
Evet, kahve anneciğim.
Kahve yapıyorum.
Kahvemizi yapıyoruz ve oğlumla birlikte oyun oynamaya geçeceğiz ama onun meraklı bakışlarıyla bu anları izlemek bana çok keyif veriyor. Yani herkesin çocuğunun farklı huyları vardır eminim ama benim oğlum ben ne kadar kahveyi seviyorsam o da bu aşamaları izlemeyi çok seviyor. Gerçekten her an yanımda bekliyor ve nasıl yapıyorum, neyi neye koyuyorum, hangi fincanı seçiyorum çok ilgisini çekiyor ve ben bu durumdan çok mutlu oluyorum. Onunla bu anları paylaşmak benim için çok kıymetli. Küçük ama güzel anlar bence. Bir yandan da mutfağa dair şeyleri öğreniyor diye gerçekten çok seviniyorum. Bu sadece bir kahve değil, yemek yaparken vesaire de çok yanımda durduğu için mutfağa çok hakim. Çocukların günlük işlerimize dahil olması onların hem öz bakım becerilerini geliştiriyor hem de bence bilinçlerini çok çok açıyor. Sorun çözme becerilerini çok geliştiriyor. Buna gerçekten çok inanıyorum. O yüzden her anı benimle paylaşmasına izin veriyorum. Kahveleri yaptıktan sonra oğlumla birlikte kütüphanecilik oynamaya geçiyoruz. Bu bizim en sevdiğimiz oyun çünkü oğlum kitap okumayı çok seviyor. Bir kahve yapıyoruz, ona da süt koyuyorum. Birlikte kitap okumaya başlıyoruz. Önce o hikayeyi resimlere bakarak bana anlatıyor. Sonra da sırasıyla bütün kitapları ben ona okuyorum. Umarım izlediğiniz kısımları beğenmişsinizdir. Güzel bir video oluşturabilmişimdir. Hiçbir fikrim yok. Haftanın başından beri çektiğim için çektiğim anları da unuttum. İzlerken göreceğim bu yüzden. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bunları da yazarsanız ben çok mutlu olurum. Şimdi gelelim derslere. Arkadaşlar, videolarımı takip edenler biliyordur. Bilmeyenler için tekrardan bahsedeceğim. Ben Türkçeyi, coğrafyayı bitirdim tamamen. Özellikle coğrafya tamamen bitti. Türkçe'de hala dönüp dönüp baktığım konular var. Çünkü bence Türkçe biraz nankör bir ders. Yani sözcükte anlam, cümlede anlam vesaire. Dil bilgisi kısmı biraz tekrar ve azim istiyor bence. Yani benim için öyle. Çünkü ben unutuyorum. Coğrafyayı çok unutmuyorum ama Türkçedeki kuralları unutuyorum. Dil bilgisindeki kuralları. O yüzden dönüp dönüp bunları tekrar ediyorum. Yani Türkçe tamamen bitti diyebilir miyim bilmiyorum. Konu olarak evet. Ama devamlı o konulara bakıp sanki ilk defa dinliyormuşçasına <laughs> dikkatli bir şekilde dinlemeye çalışıyorum. Sorularını çözmeye çalışıyorum. Coğrafyada da tamamen konularım bitti. Şu an deneme, işte soru, Tekrar vesaire yapıyorum. Harita üzerinden çalışıyorum. En büyük yaptığım bence şey bu. Büyük bir haritam var. Diğer videolarda göstermiştim. Duvara yapıştırdım. Onun üzerinden harita çalışıyorum. Ya da kendi harita dosyam var. Harita dosyama dilsiz harita çıkarttırmıştım. Dilsiz haritaların üzerine bölgeleri ben kendim yazarak öğrenmeye çalışıyorum. Bu kesinlikle coğrafyada çok çok ama etkili bir yöntem. Siz nasıl çalışıyorsunuz coğrafyada bilmiyorum. Bunları benimle paylaşırsanız birlikte iletişim halinde olmuş oluruz. Bilgilerimizden yararlanırız. Benim coğrafya çalışma şeklim böyle. Önce konu tekrar yapıyorum. Sonra soru çözüyorum. Deneme çözüyorum. Branş denemesi. Ondan sonra takıldığım yerlere tekrar bakıyorum. İşte harita dosyamdan tekrar etmek istediğim yerleri tekrar ediyorum. Gün sonunda da yapmak istediğim bir şey yoksa o gün haritayı alıyorum. Büyük haritayı duvar üzerinde çalışıyorum işte. Bölgeleri, ondan sonra ovaları, dağları kendim yaza yaza öğrenmeye çalışıyorum. Coğrafyadaki stilim bu. Şu an tarihe kafayı takmış durumdayım. Tarihte neredeyim hemen size söyleyeyim. Bayağı ilerledim. Yani bence iyiyim. Tabii tarihi bitiren arkadaşlarımız da var. Instagram'da görüyorum. Paylaşıyorlar. Onların adına çok mutlu oluyorum ama kendi adıma bazen üzülüyorum. Acaba geri miyim diye. Şu an ben tarihte şeye geçtim. Atatürk'ün hayatına geçtim. Buradayım. Bunu niye gösteriyorum bilmiyorum. Herkes biliyor zaten. Tarihte konular biraz ağır ilerliyor arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz ki Ramazan Hoca'nın videoları biraz uzun. Önce videoları bitiriyorum, konuyu dinliyorum. Sonra soru bankasından yine Ramazan Hoca'nın iki soru bankasından soruları çözüyorum. Birisi normal KPSS olan, birisi KPSS AGS olan. Bence o KPSS AGS olan kitabı çok çok başarılı. Yani direkt böyle soru analizleri, zaten videolarını da kendi de söylüyor. Yeni nesil sorular, tarzlar o kitapta çok fazla. Ya ben sınavda da bu tarz sorular geleceğini düşünüyorum. Zaten Ramazan Hoca oldukça soru tutturan birisi. Anlattığı yerlerden ve bahsettiği kişilerden direkt soru geliyor. O yüzden soru tarzını beğeniyorum. Ramazan Hoca'nın soru bankalarını çözdükten sonra tekrar yapıyorum. Branş denemesine daha geçmedim çünkü tam anlamıyla tarih bitmedi. Ben konuları bitirdikten sonra branş denemesi çözüyorum. Ama konuları bitirene kadar da iki soru bankasından dönüşümlü bir şekilde soruları çözmeye devam ediyorum. Bence tarihte en önemli şey arkadaşlar, atıyorum baştaki konular İslamiyet öncesi.
Başladık, bitirdik, dinledik, tekrar ettik. Konular ilerledi, sona geldik. Ama baştaki konuları unuttuk. Yani ben böyle hissediyorum. Baştaki konuları hep böyle unutacakmışım gibi hissediyorum. Çünkü çok fazla konu var ve tarih gerçekten bir derya deniz. O yüzden sürekli tekrar yapmaya çalışıyorum. Bu kitabı var ya, böyle sürekli okuyorum. Boş kaldığımda ben normalde de kitap okumayı çok severim. Roman okurum genelde. Zaten KPSS döneminde kitaplara fazlasıyla ara verdim. En son ne zaman kitap okudum hiç hatırlamıyorum. Onun yerine bu ders notlarını okuyorum. Baştan sona. Roman gibi vaktim oldukça okumaya çalışıyorum. Çünkü tarih de nankör bir ders. <laughs> Bence derslerin hepsi nankör. Ya da benim artık yani yaşım büyüdü ve öğrendiğim bilgileri çok çabuk unutuyorum. Yani keşke üniversiteden mezun olur olmaz KPSS sürecine girebilseydim ve bilgilerim tazeyken bu konuları öğrenip işte sorularını daha kolay bir şekilde çözebilseydim ya da daha kolay aklımda kalırdı belki, bilmiyorum. Bu konuda biraz zorlanıyorum ama bence tarihte en önemli olan şey konuyu bitirdiniz, ilerlettiniz, geriye dönüp tekrar yapmak. Konuyu bitir, <laughs> ilerlet, geriye dön, tekrar yap. Bunların hepsini birleştirdiğinizde tarih oturuyor. Şimdi benim bitirmeme az kaldı. Yani sanırım şu an Ramazan Hoca 47. videosunu yükledi. Daha ne kadar yükleyecek bilmiyorum. Benim 7 videom falan kaldı. 7 videoyu bitirdikten sonra Ramazan Hoca ile birlikte giderim diye tahmin ediyorum. Tarihi bitirdikten sonra, 7 videoları tamamladıktan sonra sürekli tekrar yapacağım arkadaşlar. Yani en büyük hedefim bu. Normalde de tarih dersim çok iyi değildi. Çünkü unuttuğum için, yani anlamadığım için değil. Konuları anlıyorum ama olayları çok çabuk unutuyorum. Okul zamanında da böyleydi. Bu yüzden tarihle aram bir barışık değildi ama Ramazan Hoca'yla daha çok sevmeye başladım gerçekten. Okuldaki hocalarımdan pek şanslı değildim bence. Sevdiremediler bana tarihe. O yüzden Ramazan Hoca'yla mutluyum. Anladığımı düşünüyorum. Son olarak da anladığımı unutmamak için devamlı tekrar yapmak hedefim. Tarihi bitirdikten sonra işte vatandaşlığa geçeceğim. Bu arada matematik ne alemde diye sorarsanız matematikte ilk konulardayım arkadaşlar. Benim sayısalım iyi değil. Çok üzgünüm bunun için. Matematikte acele etmiyorum. Bildiğim konularda sorular çözmeye çalışıyorum. Yeni konulara geçmiyorum. Çünkü benim için şu an tarih daha önemli. Tarihi bitirdikten sonra matematik programıma dahil edeceğim. Matematik ve vatandaşlığı o şekilde ilerleteceğim. Ama şu an hedefim tarihi de bitirip ana dersleri Türkçe, coğrafya, tarih benim için ana dersler.
Bunları güzelce bir oturtturmak gerçekten. Bir soru gördüğümde artık hızlı bir şekilde çözmeyi hedefliyorum. Yani tarihte bir soru gördüğümde böyle saatlerce sayfaya bakmak bazen insanın canını sıkıyor. Böyle olsun istemediğim için çok güzel bir tekrar programım var. Bitirdiğimde zaten sizinle bu tekrar programını paylaşırım. Belki notlarımı da paylaşırım isteyenler olursa. Böyle yani ders çalışma şeklim bu şekilde. Herhangi bir şeyim yok bu arada. Onu bir arkadaşımız sormuştu bir videonun altında. Çalışma programınız var mı? Maalesef yok arkadaşlar. Videoları takip edenler biliyor. Benim bir tane çocuğum var 3 yaşında ve fazlasıyla ilgi istiyor. Günüm zaten onunla geçiyor. Ondan kalan vakitlerde ders çalışıyorum. Onun haricinde eşimin evde olduğu günler full time çalışıyorum. Boğazıma bir şey takıldı. <coughs> Böyle olduğu için de sabit bir programım yok maalesef ama genelde hedeflerim oluyor. İşte bugün şu konuyu bitireceğim, bunu tekrar edeceğim, şu kadar soru çözeceğim gibi. Bu her gün değişiyor. Keşke sabit bir programım olsaydı ama ben güne göre şekil alıyorum. Yani o gün oğlumdan kalan vakitte gerçekten yorgun değilsem masa başında daha uzun süre oturuyorum. Ya da eşimin evde olduğu günler ekstra yapacak işlerimiz yoksa günün tamamını masada geçiriyorum gibi. Şu an benim için bu düzen güzel. Umarım yıl sonuna kadar, yani sınava kadar böyle devam ettirebilirim. Çünkü verim alıyorum bundan ve şikayetçi değilim açıkçası. Sizin çalışma programlarınız nasıl? Neler yapıyorsunuz? Hangi konudasınız? Nereye geldiniz? Hangi dersleri bitirdiniz? Ne kadar ilerlediniz gibi soruları siz de benimle paylaşın lütfen. Birbirimizle iletişim halinde olalım. Çünkü bence KPSS sürecinde arkadaşlık etmek çok motive eden bir şey. Yani birkaç tane arkadaşım var KPSS'ye çalışan. Onlarla sınav hakkında ya da sorular hakkında, dersler hakkında konuştuğumda çok motive oluyorum. Yani gerçekten çok mutlu oluyorum. Çünkü bazen kendinizi çok yalnız hissediyorsunuz. Üzgünüm. Ama sınava çalışan birisi sizi çok iyi anlıyor. Beni sınava çalışanlar şu an anlayacaktır. O yüzden <laughs> yorumlarınızı benimle paylaşın. Benim de içim rahat etsin. Hem konuşalım, dertleşelim. Kim nerede bir öğrenelim. Ne yapıyorsunuz? Nasıl ilerliyorsunuz? Bana tavsiyeleriniz var mı? Bunları benimle paylaşabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu.
Video fikirleri hakkında yorumlara çok fazla bakıyorum. Herhangi bir video fikriniz varsa, şunu çek Özlem dediğiniz bir konu, bir başlık olursa benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. KPSS'ye çalışan arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Gerçekten herkesin dilediği, istediği şekilde Rabbim önüne sersin. Bunu canı gönülden söylüyorum ama çalışanların kazanacağını biliyorum. Yani yattığın yerden dua ettiğinde hiçbir şey olmayacak. Bunu hepimiz biliyoruz. O yüzden bol çaba, <laughs> bol azim ve güzel bir sene diliyorum. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Pazar günü görüşmek üzere.